Herkese selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Bugün savaş sanatları modunu inceleyeceğiz. One Man Squad modundayım. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Daha hiç girmedim. Yani burası nasıl hiçbir fikrim yok. İlk deneyimim olacak. İnşallah silah buluruz. Hadi bakalım. Şurada bir silah var mıdır diyecektim ki arkamda da silah yok. Burada da silah yok. Aa, şurada bir mini var. Ben bu iş görür. Olabilir. Aa, M4. Baygın. Killerimi çalacaklar. Bu arada hissediyorum. Tamam, sonra sana da bakacağım. Arkamda adam var. Şu tamam. Şunu alayım. Seni de alayım. Çıkar mı yukarı? M4 mermisinin dolması lazım. Yes be! İşte bu. Bunlar gelebilir ama. Yalnız şu F tuşumuz yine çalışmıyor bizim. Onu tam olarak ben anlamadım. Her bir güncelleme gelişinde bozuluyor. Sıkıntı. Ha, dur, başka biri var. Kanka seninle hemen ilgileniyorum. Bunu bir lootlamam lazım. Ya dediğim gibi arkadaşlar şu an F tuşum çalışmıyor. Lootlara falan bakamıyorum. Sebebini de açıkçası bilmiyorum. Herhalde güncellemeden kaynaklı bir şey. Onu da artık birazdan halletmeye çalışacağım. Ama şuradaki adamları vurmam lazım. Hadi be. Arkasında başka biri daha var. Tamam, o gitti. Hadi oğlum. Bu adam bizi buradan vurmaz herhalde ya. Bu kardeşimiz iyi birine benziyor. Ama maalesef bana öldü. Ne yapıyorsun kanka? Toros yukarı çıkmıştı. Kafan görünüyor, bilgin olsun. Aa, uçak sahibi değil miydi bu çocuk? Ben öyle hatırlıyorum. Bak bak nasıl pusuyor. Bombayı al. Allah. Ne oluyor lan? Kahveci Selçuk.
İkinci silah deneyeceğim ben. Bir dakika. Ha, gördüm seni. Çok tepiyor ama hasarı çok yüksek galiba. Adamlar bir de çift drop atmışlar. Aa, önümde adam var. Oy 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 oy. Galiba kafa geldi oraya. Aynen aynen, kafa gelmiş, kafa gelmiş. Kill çekmem lazım. Ya orada baygın yok mu? Abi şu silah kullanacağım aslında da. Aşırı tepiyor ya. Hasarı ne kadar bunun? Ama dur. Araç geliyor. Kanka nereye geliyorsunuz? Hayırdır, yolculuk nereye? Bu arada şu anda kartın süresi devam ediyor. Yani ölsem bile yeniden gelebiliyorum. Ama ölmemeye tabii dikkat edeceğim elimden geldiği kadar. Petrol boş gibi. Aa, burası biraz yılan mı? Ne oluyor? Yılan var lan. Şunu bir ayarlayalım ki. Bazen sıkmıyor arkadaşlar ya. Bazen arkama adam atladı. Anam anam anam. Dur kardeşim, seni uzaktan vuracağım ya. Yani dünyadan haberin yok ama ben buradayım, gitmedim. Bizde geri vites yok. Ama sen neredesin lan? Aa, bu benim vurduğum çocuk. Kendini lootlayacak değil mi? Sakın çalma bak buradaki. Ya ben de diyorum bu nereden çıktı? Niye benim kafam atladı? Nereden hissetti falan diye ama tabii ki hisseder. Gel gel gel, buraya doğru gel. Lan gitme gitme gitme. Hayır hayır hayır. Oğlum nereye gidiyorsun? Ya ben senin için o kadar... Ah be. Nerelerden geldim? Aa gördüm, vallahi gördüm. Kaçıyor ileride. Dur dur dur, hemen takip etmemiz lazım. Kaçırmayalım abi. Bir kill de bir killdir. O ne lan? Oha, o ne? Ne oluyor? Bu ne abi?
Their vehicle is smoking.
Patladı.
Dur. Aha geliyor. Bir kişi var. Bunlar ne yapıyor? Oha. Patlamıyor bu. Heh, dur. Arap arkadaşını kurtarmaya gelir mi? Kardeşim benim be, gelirsin bence. Ya bilerek bitirmedim değil mi? Hani arkadaşını falan kurtarsın. Aha dur, yattı yere. Bunlar temiz. Buraya çok açık durum. Bunun neyi var ya? Birinde kar 98 var. Oha çalıyor. Heh, diğer arkadaşını vurdu. Kilim bana geldi. Demek sağdaki tekmiş. Süper. Olur olur. Olur yani, niye olmasın ki? Kaldı 4. Squad değil inşallah ya. Lan öldü öldü. Oradaki bisiklet, sakin ol. 25 mermi. Biz bunları hangi samanlıkta vurduk? Oğlum yeni silaha kaldım. İnanılmaz. Ben bununla nasıl oynayacağım? Abi mecbur. Dur. Pompa buna takalım. Bir şey söyleyeyim mi? Her yerden bomba patlıyor. Ha, gördüm. Yeni silahla. Başardık abi. Tamam, şunu çek bir. Yılanlıyor mu? Aa, gördüm onu da galiba. Uf. Abi ne oldu? Yok etti şu anda. Silah bir şeyler söyledik. Yok etti ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ay, HS body. Abi. Mermi gitgide azalıyor ama adamın yerini buldum. Abi adam orada. Orada ya. Gördüm, net gördüm. Evet sevgili arkadaşlar. Tamı tamına 31 kill aldık. Gerçekten çok keyif aldığım bir maç oldu ya. Özellikle sevgili arkadaşlar ilk anda gerçekten çok keyifli çatışmalar geçti. 31 kill almışız. 4781 hasarımız var. Yeni modu gerçekten beğendim. Karnaval kadar ama tabii ki iyi değil. Çünkü Karnaval'da biraz daha büyük bir bina olduğu için, Karnaval'ın merkezi çok büyük bir bina olduğu için oradaki fightlar biraz daha farklıydı. Burası biraz daha dar bir alan. Fatih Ligi'nde gerçekten çok zorlu maçlar olacağını düşünüyorum. Videoya bir beğeni bırakmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki One Man Squad videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bay bay.